Bu Mesut artık fazla olmaya başladı. Ne yaptığını ne söylediğini bilmiyor.
Bir de gidip Azra'ya anlatacakmış, öyle söylüyor. Allah Allah, işte aklı bu kadar çalışıyor, düşün.
Bak Sumru, bu adama haddini bildirmem gerekiyor. Eğer bir daha bir şey olursa lütfen aramıza girme.
Azmi, ne olur sen karışma. Kendi bataklığında boğulsun. İşler daha da karışacak gibi görünüyor çünkü.
Bu arada ben nezarethanedeyken Burhan geldi. Sana söylemeye fırsatım olmadı.
Burhan mı geldi?
Evet, Mesut'la ilgili bir şeyler söyledi.
E ne dedi peki?
Ne bileyim işte, Mesut'a çok öfkeliymiş de bayağı bilenmiş. Artık ne yaşadılarsa.
Gelip niye seninle konuşuyor ki bunu?
Bence dostluğundan değil, ağzımdan laf almaya çalıştığını düşünüyorum. Artık kafasında ne var onu bilmiyorum tabii.
Çok garip. Burhan Mesut'u daha yeni tanıdı.
E, o zaman Mesut'tan ne istiyor olabilir ki?
Ha, ne istiyor? Gerçi sen Burhan'ı tanımazsın. Çok kurnazdır o. Kafasına bir şey koyduğu zaman böyle ince ince dantel gibi örer ve ona mutlaka ulaşır. Cansu'yu nasıl benden ayırdı, değil mi? Mutlaka Mesut'tan da bir menfaati olmalı. Ama ne?
Yolun sonuna geldin. Ses kaydını gönderdim. Paket bir iki gün içinde sahibini bulacak. Senin kim olduğunu herkes öğrenecek.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Hayırdır?
Günaydın.
Beni görmeden güne başlayamıyorsun herhalde ha? Sana da günaydın.
Banka mı soydun o ne?
Son iki üç günün kasası.
İşler iyi galiba. Paralar cebinden taştığına göre.
Fena değil. Hayırdır? Sen buraya işlerin nasıl olduğunu sormaya gelmedin herhalde. Dinliyorum. Konu nedir?
Azmi nezarette ziyarete gitmişsin.
Evet. Kızımı daha fazla mutsuz etmemesi için uyarmaya gittim.
Ha, iyi. Sadece uyarı yani. Mesut hakkında bilgi almak için falan değil.
Mesut mu? <laughs> Ne alaka ya?
Ben de onu söyledim zaten. Ne alaka Mesut?
Burhan, senin Mesut'la derdin ne?
Ya işte bir buraya gelip saçma sapan tartışmaları, kavgaları artık benim canım...
Bana masal anlatma. Senin karşında Sumru var. Unuttun galiba. Sumru. Ben seni herkesten iyi tanıyorum. Neler yapabileceğini de çok iyi biliyorum. Mesut son günlerde çok gergin. Dua et bunun seninle ilgisi olmasın. Ve pis işlerine sakın Cansu'yu bulaştırma. Duydun mu?
Cansu için endişelenme. O benim kızım.
Sadece uyarıyorum Burhan. Bana yaşattığın hayal kırıklığını kızıma yaşatırsan, eğer onun kılına zarar gelirse seni öldürürüm. Bir an bile düşünmem, öldürürüm. Bunu da böyle bil.